Sebze meyve fiyatları sürekli olarak halkın gündeminde ya da siyasetin gündeminde yüksekliği şey. E, nedir bu sebze fiyatının yüksekliği ya da işte kim belirliyor?
Sebze meyve fiyatları e, Mayıs, Haziran aylarından sonra yüzde yüz düştü zaten. Yüzde üç yüz düştü, beş yüz düştü. Halde ki fiyatları vatandaş gördüğünde hayal kırıklığına uğruyor. Mesela çok evci şu anda Antep'te e, halden alıyor malını. Salçalık malzemesini, ondan sonra şeydeki e, bu domates, patlıcan kurutmalarını, konservelik domatesini e, vatandaş hale geliyor.
Kurutmalar.
Haldeki fiyatları az çok görüyorlar. Burada haldeki fiyatlar çok yüksek değil. Yerindeki fiyatlarla çok fark yok arasında. E, tabii ki üretimde sıkıntı var. Üretici zor durumda. Mazot, girdi fiyatları, ilaç fiyatları, gübre fiyatları. Ondan sonra işçilik masrafı, hele işçi bulunmuyor. İşçilik masrafı çok yüksek. Ee, ne yapsın? E, ekemiyor. Yani yüz dönüm eken elli dönüme düşürdü Konya Ovası'nda domatesi. E, seracıların masrafı e, açık ekenlerden daha çok fazla. En az beş katı. Tabii ki fiyat yüksek olacak. Adam mazotu pahalı alıyorsa, adam gübreyi, adam ilacı, hele zirai ilaçlar çok yüksek fiyatları. Ondan sonra e, e, bir de şöyle bir durum var. Ülkenin şöyle bir durumu var. E, hallerde borsa halinde arza talebe göre fiyatlar oluşur. Ürünün azlığına çok, çokluğuna göre oluşur. Ama e, zincir marketlerde bu böyle değil. Etiketle mal satıyor adamlar. Bu Türkiye'de yetişen sebze meyvenin yüzde yetmiş beşi direkt marketlere gidiyor. Halde fiyat on beş sefer değişse domatesin fiyatı diyelim, elmanın fiyatı markette etiket bir sefer değişmiyor. Bunu bizim mesela yerelde halden mal alan marketlerimiz var Antep'te. Bir halden mal alan marketlerin fiyatına bir de zincir marketlerin fiyatlarına baktıklarında vatandaş zaten bunu görecek. E şimdi bu sektörde kim büyüyor?
Büyük
Halcı büyümüyor. Halcı büyümüyor. Pazarcı çok büyümüyor. Marketçi çok büyümüyor. Ama bu memlekette, bu ülkede on beş bin tane, on bir bin tane, on bin tane bakkal şeyi marketi olan şirketler büyüyor.
Evet.
Büyük balık küçük balığı yutuyor yani. Bu ürünlerin yüzde yetmiş beşi direkt o zincir marketlere gidiyor.